Biz de iyiyiz, çok mersi. Korona döneminde estetik ameliyatlara bakış açısı nasıl oldu? Kadınlar ve erkekler ne düşünüyorlar?
Aslında şöyle, tüm hani tüm dünyada şu an koronavirüsün etkisi görülüyor ama hani tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de insanların alışkanlıkları, tercihleri aslında biraz değişti. Ama hani yapılan çalışmalarda bu koronavirüs sonrası döneminde hani plastik cerrahi, estetik cerrahi talepte koronavirüs hani dönemi öncesine göre bir artış olduğu gösterilmiş. Aslında şu an insanlar daha çok ilgililer aslında, bir, bu talepte bir artıma meydana gelmiş.
Neden oldu sizce bu artma?
Ya bence daha çok insanların evde vakit geçirmesi, hani biraz daha çok bakmaları, hani daha çok dikkat çekmeleri, sosyal medyada daha çok hani böyle fotoğrafta kendini görmeleri, daha çok vakit geçirmeleri tabii biraz insanların dikkatini çekiyor.
Kendilerine bakmaları, sosyal medya.
Hani böyle olunca da paralel olarak biraz da artış meydana geldi bu hani estetik cerrahi talep oldu, evet.
Aslında daha çok talep oldu diyorsunuz. Enteresan, hiç öyle düşünmezdim. Hani insanlar zaten evdeler, yaptırmazlar bir şey diye düşünüyorum. Tam tersi demek.
Yok yani yaklaşık bir, herhalde yüzde yirmi beş otuz civarında bir artış meydana gelmiş işlemlerde.
Bayağı yüksek bir artışmış. Peki bu dönemde ameliyat öncesi nelere dikkat edeceğiz? Öncesi sonrası aslında bütün ameliyat sürecinde.
Ya aslında şimdi zaten hepimiz biliyoruz bir maske, mesafe, hijyen döneminden geçiyoruz. Hani bunlara ek olarak hani biz de ekstra güvenlik önlemleri almaktayız. Normalde biliyorsunuz her ameliyattan önce hani cerrahi tetkiklerimiz yapılıyor. Hastalar küçük bir check-up'tan geçiliyor.
Tabii ki.
Şimdi hani güncel yaklaşımda hastaları hani P C R dediğimiz sürüntü testleriyle, işte tomografi taramalarıyla mutlaka bir koronavirüs yönünden tarıyoruz. Eğer hasta hani koronavirüs açısından negatifse o şekilde ameliyatlarını planlıyoruz. Zaten o şekilde gerçekleşiyor.
Zaten önce başta P C R testi, korona testi geliyor yani.
Evet, hepsi yaklaşık birkaç gün önce mutlaka testlerini yapıp ondan sonra mümkün olduğunca izole geçirmelerini istiyoruz ameliyata kadar.
Ameliyata kadar izole geçiriyorlar. Peki sonrasında neler bekleyecek hastayı?
Şimdi aslında ameliyatı ne oldu? Taburcu ettik. Burada aslında birkaç şeye dikkat etmeleri gerekiyor. En önemli şey hani bu refakatçi sayısının minimumda tutulması aslında. Hani
Refakatçi sayısı belli değil mi zaten? Fazla refakatçi izin veriyor.
evde aslında taburcu olup eve gittiği zaman, hastanelere değil de eve hani iyileşme dönemi geçirdiği zaman yani minimum bir kişiyle yani idare edebiliyorsa hani bir refakatçiyle bizim kültürümüz aynen bizim zaten hani biraz geçmiş olsun hani ziyaret kültürümüzde olduğu için hani bunları da önermiyoruz.
Ha evde aynen. İnsan almam. Zaten eve misafir almıyoruz hiçbir şekilde, hele ameliyattan sonra. Tabii.
Bu iyileşme dönemini böyle geçirmelerini hani öneriyoruz hastalarımıza.
Peki korona enfeksiyonu geçiren bir kişi ameliyat edilebiliyor mu öncesinde?
Ya tabii şimdi hani dünyada koronavirüsüne yakalanmış, tedavi görmüş ama daha sonrasında iyileşmiş, hani iş hayatına dönmüş, sosyal hayatına dönmüş insanlar da hani bir estetik cerrahiye talep oluyorlar ve bu sayı da çok azımsanmayacak bir şekilde fazla aslında.
Ya da bunun süreci ne? Dolu.
Ve bu hastaları az önceki anlattığımız gibi hani normal tetkiklerini yine yapıyoruz. Koronavirüs yönünden yine tarıyoruz. Eğer eşlik eden bir hani problemleri yoksa aynı şekilde ameliyatlarını gerçekleştirebiliyoruz.
O yüzden öyle bir
Yani evet, yani geçirdiyse de ameliyatlarını yapabiliyoruz.
geçirdi, negatif sonucunu aldı.
Aldı.
Ee, işte testleri yapıldı yine ve negatif çıktıysa hiçbir sıkıntı yok yani.
Ek test, evet. Evet, evet.
Peki burun ameliyatı olursam maske kullanabilir miyim demişler.
Aynen. Şimdi mesela bizim şu an en çok uygulanan aslında dünyadaki işlem rinoplasti, burun estetiği. Hastalar aslında doğal olarak merak ediyorlar. Ben bu dönemde burun estetiği olabilir miyim? Burun estetiği olursam maske takabilir miyim?
Bir de tam solunum yolu falan ya hani insanlar
Maske, evet yani o da var. Maske takarsam hani burnumda şekil bozukluğu olur mu gibi mi? Hani soru işaretleri var doğal olarak. Aslında bu dönemde de rinoplasti yap- yapılıyor. Maske kullanımında da uygun şekilde öneriyoruz, hastalarımıza gösteriyoruz. O şekilde hani bir problem olmadan bu süreçte de burun estetiği yapılabiliyor. Genellikle hani maskenin o metal kısımları vardır burnunuza denk gelen. Hani onu elimizde dışarıda şekillendirip burnumuzu hani çok basmayacak şekilde ayarlarsak hani o şekilde takıp normal hani kullanabiliriz ameliyattan sonra da.
kullanabilir. E, siperlik falan da kullanabilirler.
Siperlik de kullanabiliriz. Hani ama yine de hani siperlik de kullansak maske kullanmak falan çok gerekiyor.
Maske kullanmak gerekiyor zaten. O yüzden maskeyi şöyle güzelce ayarlayıp
Aynen dışarıda şekillendirip çok buruna basmayacak şekilde yapabiliriz.
yapabiliyorlar. Peki estetik ameliyat denince hep hani kozmetik bir tarafını düşünüyoruz ya biz. Aslında acil ameliyatlarda oluyor mu? Ya da mesela bir kişi burnunu yaptırıyor, üzerine hemen bir kaza geçirdiğinde falan. Süreç nasıl iz, işliyor?
Tabii şimdi hani estetik cerrahi özelinde değil de plastik cerrahi geneline baktığım zaman bizim çok aslında uğraş alanımız var. Hani bunların bir kısmı acil ameliyatlar, bir kısmı ertelenemeyecek ameliyatlar.
Nedir o acil ameliyatlar mesela?
İşte acil ameliyatlar hani burun kırığı dediniz ya, mesela yüz kırıkları, işte atıyorum elmacık kemiği kırığı, çene kemiği kırığı. Bunlar aslında acil ameliyatlar. Bunlar aslında rutinde yapılıyor. Ya da el yaralanmaları mesela, bunlar da plastik cerrahinin acil hani ameliyat grubuna giriyor.
El yaralanması derken?
Bunları da yapıyoruz. Yani hasta iş kazası geçirebilir. Hani öyle bir tarım yaralanması, bu ameliyatlar da rutin bir şekilde devam ediyor acil hani olarak. Ya da onkolojik ameliyatlarımız da var bizim, hani tümör cerrahileri yapıyoruz. E bunlar da bir şekilde devam ediyor aslında estetik cerrahinin dışında bağımsız olarak. Bu ameliyatlar da yapılıyor yine aynı şekilde.
Peki sosyal medya kullanımı çok arttı. Ee, biraz önce de bahsettik zaten. Bu estetik ameliyatları nasıl etkiledi? Siz bir uzman olarak ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, sosyal medyada çok tabii hayatımıza hızlı bir giriş yaptı. E biz de daha çok kullanıyoruz, daha çok anı paylaşıyoruz, daha çok fotoğraf paylaşıyoruz.
Herkes.
Ve de hani farklı açılardan fotoğraflar paylaştığımız için bazen hani normalde çok dikkat etmediğimiz belki bir özelliğimiz hani gözümüze ufak bir kusur gibi gelebiliyor. Hasta şöyle şikayette bulunuyor. Hani benim hocam kemerim var, böyle çok yandan fotoğraf çektirmek istemiyorum ya da işte biraz eğriliğim var, karşıdan fotoğraf çektirmeyi çok sevmiyorum gibi şikayetler de geliyor.
Hmm.
E tabii sosyal medyanın kullanımıyla bu hani artışa bağlı olarak plastik cerrahiye talep de çok fazlasıyla arttı. Hani böyle sosyal medyanın kullanımı plastik cerrahi talebini çok arttırdı.
Bayağı bir etkiledi herhalde değil mi? Oradaki filtreler falan da herkes artık ona yönelmeye başladı.
Evet.
Hepimiz, ben bile kendimde aa ne eksik ne gedik orama bir şey mi yaptırsam diye düşünüyorum. Normal bir şey oldu. Peki en çok tercih edilen estetik ameliyatlar nelerdir? Siz bir uzman olarak ne görüyor, ne görüyorsunuz?
Aslında şu an yani dünyada en sık yapılan burun estetiği, rinoplasti. İşte daha sonrasında burun, en sık yapılan ameliyat rinoplasti dediğimiz hani burun estetiği.
Bir numara burun mudur?
Daha sonra işte meme estetiği yapılabiliyor. İşte karın germe, vücut şekillendirme, liposuction gibi ameliyatlarımız var en çok uygulanan. Aslında bunların dışında minimal invazif dediğimiz, hani çok hani minimal invazif cerrahi dediğimiz işte dolgu uygulamaları, botulinum toksin uygulamaları, işte cilt bakımları, gençlik aşısı uygulamaları gibi minimal invazif işlemleri de çok fazla tercih şeyi yapılıyor.
Hmm. Ya medikal estetik dediğimiz, yani ameliyatlı değil.
Medikal estetik ameliyatlı değil ama hani yine işin uzmanlarınca yapılması gereken medikal estetik uygulamalar.
Tabii ki. En çok bunlar yapılıyor herhalde, değil mi?
Bunlar da çok tercih ediliyor.
Peki aynı anda kaç estetik ameliyat yapılabilir?
Yani kaç estetik ameliyat değil de burada önemli olan hastanın konforunu düşünerek çok ameliyat süresini aşırı uzatmadan hani hastanın istekleri doğrultusunda birkaç ameliyat kombine edilebilir. Hani hasta mesela burnundan da şikayetçidir ama bir miktar karında da sarkıklık vardır. Mesela burun estetiğiyle karın germe eş zamanlı yapılabilir. Ya da bir burun ameliyatıyla işte meme cerrahisi eş zamanlı yapılabilir.
Peki mesela hani burun ameliyatı çok ağrılı değildir derler ama hani işte göğüs ya da karın estetiği yani olan arkadaşlarımdan da biliyorum, biraz Hı. zorlu bir iyileşme süreci var bildiğim kadarıyla. İki ameliyatı bir arada olmak konforlu mu hasta için? Yani siz ne diyorsunuz?
Yani şöyle tabii rinoplasti ağrısız ameliyat sınıfına giriyor bizim ama mesela karın germe daha ağrılıdır.
Evet.
İkisini beraber yaptığı zaman burun yine ağrı çekmeyecek. Hasta çok fazla ağrısı olmayacak ama karın germe biraz daha ağrılı olduğu için erken dönemde ilk bir yaklaşık bir haftalık zaman diliminde biraz ağrısı olacak ama ikisi çok rahatlıkla beraber yapılabilir.
Ağrı yapar. Yapılabilir. Kaç ameliyat
Hani problem olsun. Ya hasta ameliyat sayısı değil de burada hastanın yani isteğine bağlı olarak ameliyat süresini biraz şey yapmak lazım.
yapabiliyorsunuz en fazla? Süre, değil mi?
Hani çok böyle uzamış anesteziye girmeden kombine edilebilecek işlemler hastanın istekleri doğrultusunda yapılabilir.
Yani böyle dört beş ameliyatı birlikte yapmak çok da mümkün değil herhalde. altı sekiz saatlik anestezi çok önerdiğiniz bir şey değil.
Yani bence evet, yani çok böyle beş altı saatleri geçecek anestezi işte çok kombinleri yapmıyoruz yani.
Geçmemek gerekiyor. Peki doğumdan ne kadar süre sonra estetik yapılabilir? Her şey için, hani vücutta, yüzde, her şey için soruyorum.
Şimdi şimdi aslında hani doğum en çok hani kadınlarda meme ve karın bölgesinde hani belli deformasyonlara yol açıyor. Özellikle hani emzirme, kilo alıp verme, hormonal etkileri memede bir miktar sarkıklık olabilir. Ondan şikayetçi olabilir hastamız. Genellikle emzirmenin hani bırakılması takiben yaklaşık altı ay sonra meme estetiği yapılabilir. Karın germe isterse hastamız genellikle gebeliği hani bitmesini takiben yaklaşık bir yıl sonra karın germe yapılabilir ama mesela burun estetiği hani emzirme döneminde de yapılabilir uygun bir şekilde. Onun için çok beklemeye gerek yok ama işte meme cerrahisi için, karın germe gibi hani vücut şekillendirme ameliyatları için belli bir süre bekliyoruz.
Uygun bir şekilde. Belli bir süre bekleniyor. Peki mesela ikinci bir çocuk düşünüyorlarsa e, orada ne öneriyorsunuz hastalarınıza?
Orada mesela hasta karın germe yaptık. İşte yaklaşık bir yıl hani ameliyat sonrası yine bir hamilelik önerilmiyor pek. Bir yıl bekleyip ondan sonra iyileşme dönemini tamamlayıp öyle bir hani hamilelik planlaması daha uygun olacağını hastalarımıza öneriyoruz.
Ya da belki ikisini hemen üst üste yapıp, değil mi?
Yani o hastanın artık kendi nasıl düşünüyorsa, istiyorsa ona göre yapıyoruz.
Hastanın tercihine bağlı. Peki estetik ameliyatlarda yaş sınırı var mıdır?
Yani yaş sınırı şöyle, hastamız neyden şikayetçi, hangi organdan mesela işte çocuk hasta geliyor.
sekiz dokuz yaşlarında işte kulağında bir miktar şekil bozukluğu var. Annesiyle geliyor. Şimdi diyor ki böyle çocuğum işte sosyal anlamda biraz sıkıntı yaşıyor.
Sıkıntı çekiyor.
Mesela kulak ameliyatları genellikle ilkokula başlamadan altı yaş civarında öneriliyor.
Hmm.
Ama hani burun estetiği on sekiz yaş civarında bekliyoruz ya da meme estetiği on sekiz yaş civarında bekleniyor.
Burun ameliyatı ya da meme.
Ama yaşına göre yapılabiliyor farklı yaşlarda ameliyat.
Aslında hastanın ihtiyacına göre diyebiliriz.
İhtiyacına göre.
Peki mesela liposuction falan gibi şeyler?
O tarz işlemler genellikle on sekiz yaşından sonra.
on sekiz yaş bekleniyor vücudun tamamlanması.
Hı hı.
Peki meme implantlarından bahsedersek e, meme implantı nasıl bir operasyondur? Kimlere yapılabilir?
Aslında meme cerrahisi genellikle on sekiz yaşını tamamlamış. Hani belli bir şikayeti, hani memede genellikle küçüklük şikayetten hani rahatsız olan ya da biraz küçük ve aynı zamanda sarkıklık şikayeti olan hastalarımıza yapıyoruz. Genellikle genel anestezi altında sürüyor. Yaklaşık bir saatlik bir ameliyat. Hastanın önceki anatomisine, göğüs duvarına göre hani belli planları var, belli protez şekilleri var. Hasta uygun olan protez şekli ameliyat öncesinde hani belirleniyor, hastamızla ortak bir şekilde hani hastanın büyüklük beklentisine göre planlanıp ona göre yapılıyor.
Hı hı.
Yaklaşık hani bir saatlik bir işlem. Hani
Peki implantlara neye göre karar veriliyor? Ben en çok onu merak ediyorum. İşte damla olan, anatomik mi deniyor ona? Anatomik olanlar var, e, yuvarlak olan, iki çeşit var anladığım kadarıyla.
damla, anatomik, yuvarlak şekiller var. Evet, genellikle iki çeşit.
Bir uzman buna neye göre karar veriyor?
Şimdi şöyle hastanın bir beklentisi, bir göğüs duvarının yapısına göre.
Evet.
Mesela çok zayıf, aşırı zayıf bir kişide anatomik implantlar daha uygun olur hmm. doğallık açısından. Ama hastanın beklentisi biraz daha dekoltenin belirgin olması yuvarlak implantlar.
Yani şuranın dolgun olması için anladığım kadarıyla yuvarlak.
Evet. Hastanın da kilosu şey uygunsa yuvarlak implantlar daha üstün bu konuda.
Hmm.
Ama çok aşırı zayıf hastalarımızda daha çok hani anatomik damla implantlar tercih ediyoruz.
Tercih ediyorsunuz. Peki e, büyüklükte mesela size hiç olmayacak bir şeyle geldiklerinde nasıl anlatabiliyorsunuz? Çünkü insan istediğiyle e, hekimlerin yapabileceği aynı olmuyor bazen.
Aslında şöyle, yani şimdi hani günlük rutinimizde bazı simülasyon programları da var. Ölçümler yapıyoruz.
Hı hı.
İşte protezlerin ölçüleri var. Hani mememizin de göğüs duvarında kapladığı yerde bir ölçülerimiz var. Genellikle bu ölçüleri çok aşmayacak, taşmayacak hani beklentiler içinde hani protezlerimizi yerleştiriyoruz. Hastaya bunu öncesinde anlatıyoruz.
Hı hı.
Yani ona göre bir büyüklük tercih ediyoruz.
Hı hı.
Eğer çok böyle hastanın hani çok çok uç bir büyüklük şikayetleri varsa genellikle hani bundan biraz vazgeçirmeye çalışıyorum.
Tercih ediyorlar. Vazgeçirmeye çalışıyorsunuz. Peki kas altı kas üstü, bu da çok konuşulan bir şey. Bu neye bağlı?
Yani hastanın tabii şimdi burada mutlaka her şekilde protezler meme altında oluyor. Hani meme altı planı var, kasları altında planlar var, subfasyal bir de kas altı planlarımız var. Hı hı. Bu da hastanın anatomisine göre biraz. Eğer yeterli göğüs dokusu varsa genellikle hani subfasyal, subglandüler dediğimiz meme altı planlar yeterli olabiliyor. Ya da hasta çok zayıfsa ekstra bir kas altı plan da hmm. yerleştirebiliyoruz protezlerimizi.
Yine hastanın anatomisine bağlı.
Dediğim gibi hastanın biraz anatomisine göre.
Peki e, en çok sorulan sorulardan biri de şey, on sekiz yaşından beri, e, on sekiz yaşından itibaren bu ameliyat yapılabiliyor.
Hı hı.
E, peki bu ileride emzirmeye, işte süt kanallarına, e, gebelikte herhangi bir soruna yol açıyor mu?
Şöyle protezler yani mutlaka meme altı planda oluyor. Aslında bizim memenin hani organ olarak içiyle ve meme başıyla, hani süt bezleri ve meme başı ilişkisi de bizim hani çok bir ameliyat sırasında hani alakasız bölgeler.
Alakasız bölgeler mi yani aslında, anladım.
Biz oraya çok dokunmadığımız için eğer hastanın ileride yarın bir gün evlenip işte çocuk sahibi olacak, hani emzirme potansiyeli varsa hasta emzirmeye devam edebilir. Yani böyle meme protezi ameliyatı geçirdim diye hani emzirebilecekken emzirmeyecek duruma gelmez hastamız.
Hiçbir sıkıntısı yok aslında.
Emzirmeye devam eder.
Peki bir implant ne kadar dayanır? Bunların bir süresi var mı? Ya da implanta zarar veren, işte yok patladı, aktı bir şeyler hep söylenir. Bunlar doğru mudur?
Aslında şu anki yani kullandığımız yeni nesil, son nesil jenerasyon implantlarda bir sıkıntı olmadığı zaman ömür boyu kullanılabiliyor. Hı hı. Hani böyle çok yaralanmaları, eğer delici kesici alet yaralanması gibi bir yaralanma yoksa Allah korusun, genellikle çok öyle dokunmayla falan patlama şeyleri çok minimal.
Allah korusun. Öyle bir şey yok.
Öyle hani çok yaygın bir inanış var ama böyle patlıyormuş falan, ama bunlar çok gördüğümüz şeyler değil.
Evet. Mümkün değil.
Hani biz bazen görüyoruz günlük hayatımızda trafik kazası geçirmiş hasta, hani daha önce protez ameliyatı olmuş, değerlendiriyoruz.
Allah korusun. Tabii ki.
Protezler sağlam oluyor genellikle. Ama yönden yana çok korkuyorlar ama hastalarımızın çok korkusu olmasın.
Öyle bir şey olmuyor.
Hani durup dururken çok kolay kolay patlamaz yani bu implantlar.
Patlama. Peki sonrasında bu operasyonu geçiren bir hastayı neler bekliyor? Sosyal yaşamına ne zaman dönüyor? Neler yapması gerek, neler yapmaması gerek?
Şöyle meme büyütme ameliyatları biraz da ağrılı ameliyatlar. Hani rinoplasti ameliyatları biraz ağrısı dedik ama meme yani büyütme ameliyatları biraz da ağrılı. Hastanın özellikle erken bir, bir haftalık döneminde bir miktar ağrıları olabilir. Yaklaşık bir hafta sonra ama ağrıların önemli bir kısmı geçmiş olup normal hani iş hayatına, sosyal hayatına dönebiliyorlar. Yaklaşık böyle iki üç aylık bir zaman diliminde de iyileşme hani büyük ölçüde tamamlanmış olup yani hasta artık iyice ameliyat olduğunu unutmuş kıvama geliyor.
Unutmuş hale geliyor. Peki mesela işte spor yapması, çeşitli aktiviteler yapması falan ne kadar süre sonra normal şeye dönüyor?
Genellikle hani yürüyüş tarzı, bu kardiyo tarzı sporlar erken dönemde kendini hissettiği hani zaman başlayabilir.
Yapabilir.
Ama böyle ciddi efor gerektirecek, hani kol, omuz hareketleri gerektirecek sporlar yaklaşık bir buçuk iki aylık bir dönemde çok önerilmiyor. Zaten hastanın erken dönemde böyle bir şey olursa zaten ağrısı olur.
Yapamıyor.
Hani çok vücut uyarır onu zaten, yapamaz zaten.
Yapamaz.
Yani bir iki ayda önerilmiyor.
Peki korse, peki korse ya da böyle özel bir sütyen falan gibi bir şey giyiliyor değil mi?
Ya da hastanın yani yaklaşık bir ay kadar bu sporcu iç çamaşırı, hani sporcu iç çamaşırı kullanabilir. Hani balensiz, desteksiz normal sporcu iç çamaşırları hani bir ay kullanabilir. Daha sonra kendi normal istediği günlük hayattaki iç çamaşırına geçiş yapabilir.
Geçebilir. Bu ameliyatın yapılmadığı kişiler var mı? Çeşitli rahatsızlıkları olan mesela. Herkese yapılabilir mi yoksa?
Yani yapılabilir. Hastanın öyle bir anestezi açısından bir hani kontraindikasyon yoksa, ameliyat olmasında bir engel yoksa, eğer ihtiyacı da varsa yapılabilir.
Yoksa herkese yapılabilir.